Tıp alanında Osmanlı'da gösterebileceğimiz örnek kimse veya e,
Osmanlı'da birçok e, tıp alimi var. Fakat tıp dediğimiz gibi günümüzdeki e, haliyle böyle bir kadavra alınıp çalışılsın, anatomisi incelensin vesaire. E, kitaplar zaten daha evvel e, yayınlanmış, bir şekilde yapılmış. Gerek işte Roma döneminde, gerek e, Endülüs, Emeviye zamanında.
Osmanlı doktor yoktu diyorlar ya bir de mesela şimdi.
Yok, alakası bile yok yani. Yani çok acayip.
Şimdi o
Bugün mesela şeye gidiyoruz, Üftade Hazretlerine. Herkes onu böyle manevi bir kişilik olarak e, tasvir ediyor. Öyledir de zaten ama e, aynı zamanda doktordur kendisi yani. Ve ciddi bir doktordur hakikaten alanında. E, kendisi e, birçok hastalığı tedavi etmiş. Kendisine müracaat eden birçok e, hastayı rahatsız o şekilde farklı ilaçları katarak katıştırarak yapmışlar. Şimdi koca karı ilaçları bağlamında düşünülüyor. Yani Osmanlı'da tıp dediğiniz zaman ya bunlar işte bazı koca karı ilaçlarıyla beraber böyle bir şey söz konusu değildir yani.
hı hı. Şu otları karıştır, şunu yap bir şeyler falan gibi küçümseniyor.
E, yani o dönemin ilaç sektörü diyelim o. Yani belli başlı otlar bağlamında e, ilaç sektörü o şekilde. Yani şöyle bir şey.
Ki aslında bugün de öyle de.
Ya tabii bugün de öyle. Yani falanca yerde laboratuvar vardı biz mi kurmadık derler ya, her yerde işlem o.
Yani
E, dolayısıyla e, oraya baktığınız zaman tıpta ciddi bir ilerleme var. Ama kadavra üzerinde çalışma söz konusu değil. Eğer tıptan kasıtları oysa, doktordan kasıtları oysa, yani Osmanlılar'da malumunuz İslam da e, vefat etmiş bir kimsenin artık bedeniyle uğraşmak pek hoş bir şey değildir yani. E, hatta bazı hadis-i şeriflerde vardır rivayet işte. E, ölü bir kimsenin kolunu kırmak hakikatte kırmış gibidir yani. Dikkat edilmesi gerekir. Hürmetle e, toprağa verilmesi gerekir. Dolayısıyla bu bağlamda Osmanlı'nın böyle bir araştırması veya araştırma hevesine düşmesi söz konusu değil. Çünkü zaten eski araştırmalar var. Oradan elde edilen ilimler, bilgiler vesilesiyle hareket edilen bir yol var. <clears throat> Ama özellikle ilaçlar bazında dediğimiz gibi ciddi bir e, şey söz konusu, ciddi bir yatırım söz konusu. Mektebi Tıbbiye özellikle şeyden sonra, Tanzimat'tan sonra e, Sultan ikinci. Mahmud'un kurmuş olduğu bir Mektebi Tıbbiye vardır. Muazzam bir şey hakikaten. Hatta e, o dönem oğlu Sultan Abdülmecit Han babasının yaptırmış olduğu Mektebi Tıbbiye'yi ziyarete gidiyor. Çok ilginçtir yani e, ziyaret esnasında bakıyor, diyor ki e, burada okuyan bir çocuk var. Tabii dosyalar getiriliyor kendilerine. Kim var kim yok, okuyan eden, hangi dersler işleniyor vesaire. Kendisi tek tek inceliyor, oturuyor. Diyor ki burada bir Yahudi gözüküyor. Evet. Peki diyor, koşer mutfağınız var mı sizin burada? Yani Yahudilere has yemek pişebilecek bir mutfak. Çünkü onların bazı yemekleri haham eşliğinde kesilmesi lazım. Ee, bazı ya bizde <clears throat> yani şöyle bizde herhangi bir hocaya ihtiyaç yok.
bizde kurban kesilmesi gibi. Besmeleyle kesilmesi.
Yani illa kurban keseceğim camiden bir hoca yollayın falan böyle bir şey söz konusu değil ama Yahudilerde vardır bu. İlla e, bir hahamın bulunması lazım.
Haram kesecek yani.
Mutlaka. Mesela şeylerde de öyle. E, ne derler? Hristiyanlarda da öyle. Bazı yerler vardır ki papazın, rahibin vesaire mutlaka bulunması lazım.
Hmm.
Yoksa ibadet sahih olmuyor. Ama bizde namazsa insan kendisi kılabilir. Hiçbir şeye gerek yok. Oruçsa kendisi tutabilir. Hiçbir dini e, kimliğe gerek yok. Veya bir hoca efendiye gerek yok. Onun dışında e, eğer dediğimiz gibi kurban kesecekse bunu kendisi besmeleyle usulüne uygun bir şekilde yapabilir. İlla bir e, hocanın veya dediğimiz gibi onlar kafasına göre bir hahamın, rahibin, o tarz bir ulvi kişinin bulunmasına gerek yok. Yani Müslüman kendisi yapabilir onu her türlü.
Hmm.
Dolayısıyla bunlarda böyle bir şey söz konusu değil. Sonra etle süt aynı yerde pişmemesi lazım, aynı zamanda pişmemesi lazım vesaire. Yani bir hayvana ait iki şey aynı anda olmayacak.
Bu dinlerinin gereği değil mi?
Dinlerinin gereği. Dolayısıyla diyor ki bu mektebi tıbbiyede böyle bir talebe var. Var mı mutfağınız? Yok diyor. Hemen diyor mutfak açılsın. Bir talebe için çok ilginç bir şey yani. Bunu hangi Avrupa ülkesinde görebiliriz? Sultan Abdülmecid Han Hazretleri'nin yapmış olduğu bir şeydir bu. Onun dışında e, diyor ki işte haham tayin edilsin çocuk için. Sonra diyor bunun izin gününe, bizde izin günleri malum. Onun izin günü cumartesi günü yapıyor musunuz izin? E yok normalde öyle bir şey. Sakın diyor sınava tabi tutmayacaksınız. Bütün cumartesi bu çocuk izinli olacak. Ders kaybı da olmayacak. Hoca tahsilinin o zaman başına bu çocuğu özel yetiştirecek yani. Şimdi bu kadar şeyden bahsediyoruz. Devlet mektep için kim takar yani? Dersini vermişsin, vermemişsin. Acayip bir şey. E burada şu ayrıntı da vardır yani. E, biz maalesef bugün Müslüman olarak gözüküyoruz ama Sultan Abdülmecit orayı denetleyip e, efendim yapsın artık bir kere, bu bizim sistemimizin gereği. Etle sütü biz aynı yerde pişiriyoruz. Günah etsin tövbe eder. Veya cumartesi günü e, yasağa delsin sonra kazasını yapar. Böyle bir şey denmiyor.
Bu bugün denilenler gibi.
Bugün denilen gibi denmiyor. Biz sözde e, İslam'la özdeşleşmiş bir millet söz konusu ama e, gördüğünüzde işte namazın kaçı versin ne olacak dersten önemli mi? Yani bunlar yoktu. Bunlar Yahudi'ye karşı bile yapılmıyordu tabiri caizse yani. Ayrı bir nokta söz konusu.
İşte karşı dine saygı diye buna denir yani.
Yani dediğiniz gibi bizim kendi dinimize maalesef o saygıyı yitirdik yani.
Maalesef.